Merhaba arkadaşlar, Oradan Buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz geçen Instagram'dan yaptığım anketin konusu. Dünyamız bin dokuz yüz seksen dört distopyasına mı benzemeye başladı yoksa Cesur Yeni Dünya distopyasına mı? Bugün bunu konuşacağız. Bu hikayeleri okuduğunuzu varsayarak ilk önce bu distopyaların tehlikelerini anlatarak başlamak istiyorum. Okuyanlar için bir hatırlatma, okumayanlar için de bir özet niteliğinde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bin dokuz yüz seksen dörtten başlarsak bu distopyanın tehlikesi çok derin. Sadece baskıcı bir devlet değil, gerçeğin kendisinin manipüle edilmesi üzerine kurulu bir sistemdir. bin dokuz yüz seksen dördün en yüzeydeki ama en güçlü korkusu her an izleniyor olma duygusudur. Her yerde teleekranlar yani kameralar vardır. Herkes birbirini ihbar eder. Bu sadece fiziksel değil, psikolojik kontrol mekanizmasıdır. Suç işlemek değil, düşünmek bile suçtur. Yani düşünce suçu kavramı vardır. bin dokuz yüz seksen dört dünyasında suç sadece yaptığın bir şey değildir. Aklından geçen bir şey bile suç olabilir. Mesela partiyi eleştirmeyi düşünmek, büyük birader yalan söylüyor diye içinden geçirmek, bir anlığına bile sisteme inanmamak veya birine aşk duymak. Bunların hepsi düşünce suçudur. Yani suçun sınırı davranış değil, bilincin kendisidir. Diyeceksiniz ki düşünceler nasıl tespit ediliyor ki? Hatırlarsanız teleekranlar sadece gözetlemez, aynı zamanda yüz ifadelerini, ses tonunu, hatta uykudaki hareketlerini bile izler. Eğer şüpheli bir duygu işte öfke, korku, sevgisizlik sergilersen sistem bunu fark eder. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen dörtteki insanlar kendi iç dünyalarına bile güvenemez. Zihinlerinin içinde polis taşırlar. Korkudan değil, içselleştirilmiş gözetim yüzünden itaat ederler. Bu durumun tehlikesi ise otosansür. İnsan artık başkasından değil kendisinden saklanır. Bir süre sonra düşünmemeyi öğrenir. Çünkü düşünmek var olmak kadar tehlikelidir. Bu da insanı dışarıdan bastırmaktan çok daha etkilidir. bin dokuz yüz seksen dört dünyasının başka bir tehlikesi ise gerçeğin çarpıtılması. Yani hakikatin yok edilmesi. Gerçek artık ölçülebilir bir şey değildir. Mesela devletin sloganı bunu açıkça söyler. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cehalet güçtür. Parti sürekli geçmişi yeniden yazar. Dün şu ülke düşmandı der, bugün o dosttur der ve halk bunu sorgulamaz. Tarih arşivleri bile sürekli değiştirilir. Bu gerçeklik algısının erimesidir. İnsan artık neyin doğru olduğunu değil, kimin doğru olduğunu esas alır ki bunu da çoğunlukla dil yoluyla zihni formatlar. Şöyle ki parti yeni bir dil icat eder, Newspeak. Bu dilin amacı kelimeleri azaltmaktır. Çünkü bir kelime yoksa o kavram da düşünülemez. Yani bir toplumdan özgürlük kelimesini çıkarırsan kimse özgür olmayı aklına getiremez ki bu bence en güçlü araçtır.
Dilin sınırlarını daraltırsan düşüncenin sınırlarını da daraltırsın. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen dört dünyasındaki devlet kelimeleri siler, anlamlarını değiştirir. Mesela Barış Bakanlığı savaştan sorumludur. Sevgi Bakanlığı işkence uygular. Özgürlük, adalet, hakikat gibi kelimeler yok edilir veya anlamları çarpıtılır. Dil gerçeği değil, otoriteyi yansıtır. Zihnin formatlanması insanın bilinçli olarak yalanı kabul etmesi değildir. Daha derindir. İnsanlar artık yalanla gerçeği ayırt edemez hale gelir. Mesela bence romanın en unutulmaz sahnesinde Winston'a şöyle denir: Parti iki artı iki eşittir beş derse öyle olur. Bu sahne matematikle değil, hakikatla bağın kopuşunu temsil eder. Artık gerçeği ölçen şey doğa, akıl, kanıt değil, iktidarın beyanıdır. Bu da epistemolojik yıkımdır. Epistemoloji felsefede bilgi teorisidir. Yani biz bir şeyi nasıl biliriz cevabını arar. İnsan aklı bilgiyi şu üç şeyle kurar: Dil, mantık, gerçeklik. İşte bin dokuz yüz seksen dört dünyasında bu üçü de bozulur. Dil tahrip edilir, mantık anlamsızlaşır, gerçeklik esner ve sonuç hakikat artık var olmaz. Newspeak'in etkisiyle insanlar artık şunu diyemez: bu doğru değil. Çünkü doğru kavramının alternatifi yok edilmiştir. Dolayısıyla doğruyu yanlış olandan ayıracak bir zihinsel araç da kalmaz. Böylece bilgi artık kanıta değil, iktidarın beyanına dayanır. Bu bilginin özünü yok eder. Bu da epistemolojik yıkımın ta kendisidir. Aklıma gelen en son tehlike ise aşkın, duygunun ve bireyselliğin yok edilmesi. bin dokuz yüz seksen dörtte devlet bu üç şeyi tehlikeli buluyor ve yasaklıyor. Çünkü aşk varsa bağlılık, öfke ve sadakat vardır ve gerektiğinde uğruna isyan etme cesareti de vardır ve tüm bunlar sistemin düşmanıdır. Duygular ise bin dokuz yüz seksen dört dünyasında rasyonel değilse tehlikelidir. Kontrol edilmiyorsa yok edilmelidir. Çünkü duygular dalgalanır, tepki verir ve öngörülemezdir ve parti her şeyin kontrol edilebilir olmasını ister. Bireysellik ise en yüksek suçtur. Partinin amacı şu: seni senden alıp yerine sadece partiye ait bir kabuk bırakmaktır. Çünkü birey olmak, sorgulamak, hatırlamak ve kendi başına karar verebilmektir ve tüm bunlar sistemin varlığı nedeniyle çelişir. Sonuç olarak bin dokuz yüz seksen dört dünyasında herkes sadece parti için yaşar. Şimdi gelelim Cesur Yeni Dünya'nın tehlikelerine. Hatırlarsanız bu sistemde doğum yoktur. Embriyolar bir merkezde yapay olarak üretilir. Tek bir döllenmiş yumurtadan doksan altı birey üretilir. Bu bireyler genel olarak özdeş ve aynı işe, aynı sosyal sınıfa yönlendirilir. İnsanlar yalnızca eğitilmez, baştan tasarlanır. Bu biyolojik, psikolojik ve davranışsal mühendislik karışımıdır ve amaç şu: sisteme tam uyumlu, sorgulamayan, memnun çalışan insanlar üretmek.
Sistemde kimlik şöyle tanımlanır. Sen ne üretirsin, neye yararsın, hangi sınıftasın diye ve her sınıf homojen olacak şekilde tasarlanmış. Aynı iş, aynı düşünce, aynı alışkanlık. Bu sınıfları hatırlarsak toplum beş ana kastan oluşuyor. Bu sınıflandırma bireylerin toplumsal rolünü, zekasını, görünümünü ve hatta yaşam tarzını doğumdan önce belirleyen bir sınıflandırmadır. Bu kaslar doğal olarak oluşmaz. Hepsi yapay döllenme ve genetik mühendislik yoluyla özel olarak üretilir. Toplumun en üst katmanı alfaları temsil eder. Bunlar fiziksel olarak kusursuzdurlar, zekilerdir. Yöneticiler, bilim insanları, entelektüeller buradan çıkar. İkinci sınıf betadır. Alfaları destekler, öğretmen, teknisyen gibi mesleklerde bulunurlar. Zekidirler ama fazla sorgulamasınlar diye belirli sınırlarda tutulurlar. Bireysellikleri biraz törpülenmiştir. Üçüncü sınıf yani alt sınıfın başlangıcı ise gamalar. Bunlar fabrika işçileri, ulaşım görevlileri gibi mekanik işler için üretilmişlerdir. Zekaları ve bedenleri standarttır. Yani hepsi aynı görünürler, aynı şeyleri düşünürler, aynı yerlerde çalışırlar. Dördüncü sınıf deltadır. Kopyalama süreci en çok bu sınıfta olur. Bir embriyodan onlarca hatta yüzlerce özdeş birey yaparlar. İsyan, kıskançlık veya sorgulama kapasiteleri bilerek bastırılmıştır. Deltalar sistemin yağlayıcı çarkıdır ama farkındalıkları sıfıra yakındır. Son sınıf ise epsilondur. En düşük zeka, en ilkel işler bu sınıftadır. Boyları kısa, kas yapıları hantal ve iletişim becerileri minimumdadır. Genetik olarak zeka gelişimini özellikle durdurmuşlar. Onlar için mutluluk bilinçsiz alışkanlıktır ki epsilonlar için en sert distopik metafor şudur: bilinçsizlik içinde mutlu gibi görünen robotlaşmış insan diyedir. Ayrıca bu doğduğun kas senin tüm hayatını belirler. Peki kadınlar bu sistemin neresinde? Cesur Yeni Dünya'da kadınlar eşit, özgür ya da temsil gücü olan bireyler değiller. Kadınların varlığı cinsellik, üreme denetimi, şartlandırma araçları gibi işlevlerle sınırlıdır. Kadınlar genellikle beta'da daha çok görünür. Neredeyse tüm özellikleri güzellik, itaat, arzu nesnesi olmak üzerinden tanımlanır. Yani bu distopyada gizli ataerkil yapı vardır. Velhasıl bu kast sisteminin amacı istikrardır. Doğmadan önce sınıflandırılır, programlanır ve uyumlu bireyler olarak üretirler ki toplumu kontrol altına alabilsinler diye. Bir de arkadaşlar bu sistem aşırı kazançlı bir sistem. Toplumsal denge var, yani herkes yerini bilir, sorgulamaz. Ekonomik verimlilik var. Her iş için hazır iş gücü vardır. Devrim, isyan riski sıfırdır. Çünkü zihinler doğuştan biçimlendirildiği için sıfır risklidir ve mutluluğun tanımı şöyledir: sorgulayan değil, uyumlu olan mutludur. Mutluluk demişken Soma ilacını konuşalım. Soma duygusal dengeyi bozan, her şeyi silen bir mucizevi ilaçtır.
Üzüldün mü bir tablet, düşündün mü iki tablet, canın mı sıkıldı üç tablet içersin. Sonuç acı, kaygı vesaire yok olur ama anlam da yok olur. Çünkü acı aslında bilincin pusulasıdır. Yönünü gösterir. Acıyı silersen yönünü de kaybedersin. İşte bu dünyada yaşayan herkes bu ilacı kullanır ve cesur yeni dünyada herkes çok mutludur. bin dokuz yüz seksen dörtte bastırma dışsal şiddetle olur. Cesur yeni dünyada ise içseldir, mutlulukla olur. Başka bir mutlulukları ise tüketim. Yani toplumun ekonomisi tüketim eşittir mutluluk denklemine dayanır ki tüketim bir eylem değil, ahlaki bir görevdir. Zaten sistemin sloganı şu: eski olanı düzeltme, yenisini al. Tüketmek toplum içindir. Bu bireylere çocukluktan itibaren hipnopedya, yani uyku sırasında telkin yöntemiyle yüklenir. Hipnopedya uyku öğretimidir. Çocuklar uyurken her gece kulaklarına yüzlerce kez fikirler fısıldanır. Mesela herkes herkes içindir ya da fazla düşünmek mutsuzluk getirir gibi. Yani insanlar düşünerek değil, tekrarlarla inşa edilir. Bu duygusal bir beyin formatlamasıdır. İşte tüketim içinde uykudayken şunlar fısıldanır. Yeni kıyafet almak erdemdir. Aynı şeyi tekrar giymek bencilliktir gibi. Bu zihinsel programlamayla insanlar tüketimi bir özgürlük biçimi değil, zorunluluk gibi görürler ki zaten ekonomi de sadece tüketim üzerinden döner. Herkes üretimden çok daha fazla tüketmeye şartlandırılmıştır. Aynı şekilde bu cesur yeni dünyada boşlukla yüzleşmezsin. Yani canınız sıkılmaz çünkü zamanınızın her anı bir etkinlikle doldurulur. İşte soma partileri, toplu seks geceleri, his filmleri, spor, alışveriş gibi. Çünkü boş kalmak demek düşünmek demektir ve bu sistem kimseye sessizlik, yalnızlık gibi deneyimi yaşatmaz. Kısacası şöyle, tüketim sadece nesneye değil duyguya da yöneliktir. Eğer birey üzgün hissederse soma alır, sıkılırsa birileriyle takılır, boşluk hissederse partiye gider. Yani iç dünyadaki her çatlak dışsal bir anlık zevkle doldurulur. Ama bu zevk gerçek doyum değil, geçici bastırmadır. Böylece insanlar sürekli tüketir çünkü hiç doymazlar. Özetle hedonik adaptasyonu sürekli yaşarlar. Hedonik Adaptasyon podcast'imi dinlemediyseniz dinlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca cesur yeni dünyada aşk diye bir şey yoktur. Çünkü herkes herkes içindir. Yani özel kimse yok. Sahiplik, sadakat, kıskançlık yok. Herkesle birlikte olabilirsiniz. Kimseyle derinleşemezsin. Sistem bağımsızlık doktrini yapmış. Zira aşk üretkenliği düşürür, insanı kontrol edilemez hale getirir, ruhu özgürleştirir, kendine ait olmaya başlarsın, sana seni hatırlatır. Aşk her zaman bireyin sisteme karşı en büyük sessiz direnişidir. Bu yüzden aşk sistemin en tehlikeli duygusudur. Cesur yeni dünyada herkes görünürde özgürdür ama aslında bağımsız ve yalnızdır.
Gelelim başka bir tehlikesine, dini, felsefe ve metafiziğin silinişine. Cesur Yeni Dünya'da Tanrı kelimesi yasaktır. İnsanlar inançla değil, makine düzeniyle yaşar. Ölüm anlamsızlaştırılmıştır. Mesela çocuklara ölüm oyunla öğretilir. Hastanede çikolata dağıtılır. Ölüm normaldir ve bu korkusuzluk aslında kayıtsızlıktır. Çünkü kimse yas tutmaz, kimse özel değildir. Yas yoksa sevgi de eksiktir. Din, felsefe, metafizik aynı zamanda sorgulama disiplinleridir. Acı ne, adalet ne, insan niye yaşar gibi sorular. İşte bu dünyanın bence en tehlikeli olayı budur. İnsanlar özgürdür ama neden yaşadıklarını bilmezler. Mutludurlar ama neden mutlu olduklarını bilmezler. Hiç sorgulamazlar çünkü sorgulamak gerekmez. Bu da varoluşun donmasıdır. İnsan artık canlı değil, rahat çalışan bir sistem parçasıdır. Peki bizim dünyamız hangisine doğru gidiyor? Bunu konuşalım. bin dokuz yüz seksen dörtten başlamak istiyorum. Romandaki sürekli gözetim hali bence bizde ortak. Günümüzde cep telefonları, kameralar, mikrofonlar sürekli bizi izliyor ve dinliyor. Her hareketimiz kayıt halinde ve bu bizde gönüllü gözetim cihazlarıyla oluyor. Veya daha kötüsü Çin gibi ülkelerde yüz tanıma, sosyal kredi sistemi var. Başka olarak gerçekliğin yeniden yazılması ve dil kısıtlanma olayı. Bizde de internetteki bilgiler siliniyor, değiştiriliyor veya siyasi liderler ben onu demedim diyebiliyor ve videolar siliniyor. Algoritmalar geçmiş gönderilerini görünmez yapabiliyor. Deepfake teknolojisiyle ses, görüntü manipüle edilebiliyor. Artı olarak sosyal medyada bazı kelimeler otomatik sansürleniyor. Bazı ülkelerde terör, muhalefet gibi kelimeler yasak. Kültler, tabular, algoritmaların uygun içerik filtreleri konuşmaları şekillendiriyor. Mesela TikTok'ta protesto, eylem gibi kelimeler yazamazsınız. Yani dili kontrol eden düşünceyi kontrol eder ve bugün dili algoritmalarla törpülendiği bir çağdayız. Bazı ülkelerde düşünce suçu var. Sosyal medyada yazdığın bir cümle yıllar sonra sana karşı kullanılabiliyor. Paylaşımlarımız linçlenebiliyor. Bazı ülkelerde bir düşünceyi beyan etmek tutuklanma sebebi bile olabiliyor. Yani düşünce özgürlüğü fiilen varsa bile korku kültürü bu özgürlüğü bastırıyor. Başka bir benzer yanı ise romanda sürekli bir savaş var. Kimle fark etmiyor. Amaç halkı bir tehdit hissiyle sürekli meşgul etmek. Bugünün dünyasında ise medyada sürekli kriz haberleri pompalanıyor. İşte mesela pandemi, ekonomik, göç haberleri gibi. Veya romanda her gün ekranda düşman gösteriliyor. Halk ise hep birlikte o kişiye nefret kusuyor. Bu nefret bireyleri sisteme daha sıkı bağlıyordu ya.
Bugün ise bu linç kültürüyle oluyor. Sosyal medyada kolektif öfke gösterileri görüyoruz veya hedef gösterilen bireyleri direkt toplumdan dışlıyoruz. İşte bu dinamikler duygu yönetimiyle otoriteyi güçlendirme stratejileridir. Sonuç olarak bin dokuz yüz seksen dördün öngördüğü şeyler zorbaca değil de daha sofistike biçimde bizimle. Gelelim Cesur Yeni Dünya dünyasının bugünkü iz düşünümlerine. Kitapta haz merkezli yaşam ve sürekli uyarılma vardı. Yani bireyler hiç yalnız kalmaz, sürekli eğlenirler ve o dünyada hiçbir boşluk hissine yer yoktu. Bugün ise sosyal medya bize sürekli dopamin bombardımanı yapıyor. Netflix, YouTube, TikTok gibi uygulamalar bitmeyen uyarı veriyor. Flört uygulamaları anlık haz veriyor ve bugünün dünyası boş kalmayı verimsizlik olarak algılıyor. Tıpkı kitapta olduğu gibi düşünmeye zaman yok çünkü zihnim sürekli dışarıdan gelen hazlarla dolu diyoruz. Veya soma ilacı. Biz ise sıkılınca TikTok, Instagram'la mutlu oluyoruz. Alkol, nikotin, işte kafein bağımlılığımız var ve antidepresanlar yaygınlaştı. Ve günümüzde eğlence bilgi yerine geçti. Derinlik ise gereksiz görünmeye başlandı. Cesur Yeni Dünya'da sanat, felsefe, edebiyat gereksizdi. Hiçbir şey sorgulanmazdı. Bilgi sadece eğlenceye hizmet ederdi. Bugün YouTube'u açıp on dakikada Kant'ı öğrenmeye çalışıyoruz veya bir dakikalık Reels'larla bilinçaltını öğrenmeye çalışıyoruz. Artık gerçek derinlik bize fazla yorucu geliyor. Sıkılmadan öğren kültürü yerine öğrenme değil hazlı oyalanma yaşıyoruz. Bilgi artık araç değil gösteri nesnesi ki anlamsızlık ama mutluluklayı öğrendik. Mesela spiritüellik tüketilebilir hale geldi. Yani yoga eğitmeni bile TikTok'ta Reels çekiyor veya anlam arayışı yerini iyi hissetme kılavuzlarına bıraktık. Tüketim demişken günümüzde minimalizm bile ticarileşti. Yeni telefon çıktığında eskisi çöp oluyor. Fast fashion, Black Friday kültürünü çok benimsedik. Kitaptaki o sisteme sadık tüketici yaratma amacı bugün neredeyse tamamlanmış durumda. Aşk konusuna gelirsek günümüzde aşk ve bağ kurmak çok zayıfladı. Flört uygulamaları, bağlanma problemleri, bağ kurmadan tatmin yaşama arzuları, emek vermek değil hemen haz almak istiyorcularla dolu. Aşklar artık hikaye içeriği gibi tüketiliyor ne yazık ki. Ve son olarak başka bir benzer noktamız insan mühendisliği ve aynı kalıp kişilikler. Bugün sosyal medyada milyonlarca aynı tip kişiler var. Burun estetiği, dudak dolgusu, kas estetiği artık sıradanlaştı ki bu uygulamalar artık medikal değil sosyal baskısıyla yapılıyor. Sonuç güzellik bireysel bir çeşitlilik değil standart bir form haline geliyor. Aynı şekilde kişilik ve düşünce biçimlerinin tek tipleştirilmesi, sosyal medya algoritmaları hangi içerikleri görmek istememize onlar karar veriyor.
Popüler, pozitif, girişimci, özgüvenli olan davranışlar ve kişilik tipleri öne çıkarılıyor. Melankolik, sorgulayıcı, derin düşünen insanlar ise sistem dışı kalıyor. Yani olay şu, sosyal medya ünlüleri modern alfa sınıfındalar. Onların yaşamı idealize ediliyor ve herkes onları kopyalamaya çalışıyor. Ayrıca artık şirketler tek tip çalışan istiyor. Konuşkan, sosyal, uyumlu, takım oyuncusu gibi. Herkes özgeçmişinde aynı cümleleri kuruyor veya eğitimde yaratıcılık değil, uyum ön plana çıkarılıyor. Bu da düşünsel kalıplaşmadır. Kendin ol denilirken aslında sistem aynı olmanı istiyor. Cesur Yeni Dünya'da kastlar genetikti, bugün ise algoritmik olarak yaratılıyor. Günümüz dünyası bana sorarsanız Cesur Yeni Dünya'ya daha çok benziyor. Çünkü insanlar kendi rızalarıyla sistemi sürdürüyor. Özgürlüğün yerini haz aldı. Bilgi yerine dikkat, düşünce yerine dopamin peşindeyiz. Sansüre gerek kalmadan insanlar zaten gerçeği artık merak etmiyor. Yani bence bugün hakim olan distopya Cesur Yeni Dünya, ama içinde bin dokuz yüz seksen dördün ayak sesleri de var ki Instagram'dan düşüncemi açıklamıştım ama burada da açıklayayım. Cesur Yeni Dünya bin dokuz yüz seksen dört dünyasından çok çok daha tehlikelidir. Çünkü farkında olmadan özgürlüğünü kaybeden bir toplum özgürlüğün anlamını da unutur. Evet, bin dokuz yüz seksen dörtte insanlar acı çekiyor ama en azından bilinçli olarak çekiyor ve yaşadıkları distopyayı sevmiyorlar. Ama Cesur Yeni Dünya'da insanlar sistemin kölesi olduklarını bile fark etmezler. Çünkü mutlular. Bu yüzden kurtuluş imkansız hale gelir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bana Instagram'dan yazın. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki podcastimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.